Bilecik'te hayvansever bir karı koca her akşam çöp konteynerlerinden topladıkları bayat ekmekleri araçlarıyla eski ilçe çöplüğüne götürerek sahipsiz köpekleri besliyor. Bilecik'in Bozüyük ilçesinde yaşayan Hayri ve Fahriye Özcan çifti her akşam araçlarıyla çöp konteynerlerini tek tek gezerek bırakılan bayat ekmekleri topluyor.
Buna bir de vahşi dersiniz. Bak.
Daha sonra sabahın ilk ışıklarıyla birlikte Hamidiye Köyü yolu üzerinde bulunan eski ilçe çöplüğüne giderek topladıkları ekmekleri buradaki sahipsiz köpeklere aş ediyorlar.
At bakalım, at bakalım. Bak açlar.
Yaklaşık 4 aydır her akşam çöp konteynerlerini eşiyle birlikte dolaştıklarını anlatan Hayri Özcan, bu yaz köydeki tarlamızda eşimle birlikte bahçe yapmaya karar verdik. Köyümüzün yolu ilçe çöplüğü içerisinden geçiyor. Bir gün eşimle birlikte eşim yol kenarlarındaki sahipsiz köpekleri ve yavrularını görünce böyle bir şey yapmaya karar verdik.
Nasıl bekliyorlar? Gel Latife in aşağı.
Yaklaşık 4 aydır her akşam çöp konteynerlerini dolaşıyor ve bırakılan bayat ekmekler topluyoruz. Sabah olduğunda eski ilçe çöplüğüne giderek köpekleri besliyoruz.
Belediye doyuruyor bunları. Hayvanlar toklukta.
Artık onlar da bu duruma alıştılar.
Mamaya bıkmışlar da değişiklik olsun diye kuru ekmeğe talim ediyorlar.
Arabayı görünce koşarak yanımıza geliyorlar. Hem poşetlerce ekmeğin israf olmasını önlüyoruz. Hem de sahipsiz ve mazlum canlıların karınlarını doyurmuş oluyoruz.
Köyümüz ilçe çöplüğünün içinden geçiyor köyümüzün yolu.
Bu da bizi mutlu ediyor dedi.
Giderken gelirken de böyle yavru köpekleri gördük. Acıdık, şey yaptık. Ekmek götürdük. Daha sonra bunların hepsine verelim dedik. Kimisini cebimizden aldık. Kimi işte milletin çöp konteynerlarının yanına astığı ekmekler, işte ağaçlara, bahçe çitlerine astığı ekmekleri topluyoruz. Her akşam. Evin önünde güzelce onları ayıklıyoruz. Götürüyoruz her sabah. Çöplükte köpekleri doyuruyoruz. Böylelikle ne oluyor? İsraf olmuyor ekmekler. Vatandaşımızın attığı, atmaya da devam etsinler, asmaya devam etsinler. Hem o hayvanlar aç. Şeyde görüntülerde görüyorsunuz. İşte vatandaşlarımızın, duyarlı vatandaşlarımızın yardımlarını bekliyoruz. Hayvanların karınları doyuyor. Tabii biz de böyle oldu mu mutlu oluyoruz yani.